3. Merhaba arkadaşlar. O Yorum Yok kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Enes.
Ben de Emirhan.
Ben de Serkan.
Evet, bugün sizlerle Kit PvP oynayacağız. Emirhan atlı yok mu? Hadi geldi o. Ne oluyor lan, ne oluyor?
Enes, onları içince can, onları içince can geliyor.
Öldüm.
Neredesiniz?
Ben öldüm.
Allah belanı.
100 dolar geldi.
Emo arkandayım, yürü.
Oğlum öldüm ya.
Aa, misin pardon.
Vurma.
Ya oğlum ya.
TP at, TP at.
Emirhan gel peşimden gel.
Hadi lan.
Olmuyor.
Emirhan neredesin? Vallahi ben şöyle shift'e basar beklerim hacı. Emirhan neredesiniz?
Neredesin?
Gel gel Emirhan gel.
Gel.
Geç. Pus pus bir yere Emirhan, ölmeyek. Pus bir yere, pus oraya. Emirhan adam geliyor. Emirhan çık Emirhan. Emirhan adam geldi lan. Nerede noklayız? Öldün mü? Allah Allah, görünmez biri öldürdü beni. Ben Heavy'yim, Heavy. Bu ne lan? Heavy kötüymüş. Ağzına sıçtımın çocuğu. Emo Emo Emo. Ya öldüm lan, yardım edin. Ben Archer oldum.
Ben Kerem.
Emirhan deminki yere gel. Ananı satayım. Babam değil mi olayım? Öldüm Emo.
Hadi ya. Bana bak. Git gelmiyor.
Emirhan bizim deminki yere. Abi keskinlik bir de iki vuruşta ölüyorum.
Az önce gittiğimiz şeyler.
Bak görmüyorum ama.
Abi gelemiyorum ki. Siz başlangıça gelin, ben gelemeden ölüyorum.
Vuramadım. Enes neredesin?
Ya ben gelemeden ölüyorum.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Neden sesin kötü geliyorsa demeyin.
Bok gibi çıkıyor değil mi?
Çok kötü geliyor. Biliyorum arkadaşlar ama hastayım maalesef.
Bok gibi.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Emirhan yardım yardım edin lan. Ya abi ben çıkacağım, bu ne, herkes beni öldürüyor.
Bu yazacağım ben ya da Robi.
Ya yazın yazın, hop yazın, bu ne ya? Sıkıldım ya. Yazılmıyor lan.
Bir de dur.
Spam yazın, spam.
Bir dur.
Abi çıkmıyor.
Ne?
Çıkmıyor.
Sen videoyu durdursana.
Evet arkadaşlar, ilk videomuz burada sona eriyor. Görüşmek üzere.